Bundan dört beş yıl önce Kahramankazan'a grup başkan vekili olarak geldiğimizde burayı doğru bir adayla kazanacağımızı söylemiştim. O zaman ben bunu söylediğimde bunun zor olduğunu söylediler, yazdılar. Hatta gülümseyenler oldu ama e, bugün Kahramankazan'da son girdiğimiz yerel seçimde iki oydan bir tanesini almış bir belediye başkanımız ve sokakta yürürken yoldaki insanın ya da dükkandaki esnafın, bütün muhtarların, cami cemaatinin, herkesin rızalığını almış, herkesin teşekkür ettiği ve anketlerde de, memnuniyet anketinde de çok yüksek oranları yakalamış bir belediye başkanımız var. Bundan dolayı büyük memnuniyet duyuyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin temiz, ilkeli, çalışkan belediyeciliğini Türkiye nüfusunun yüzde altmış beşine taşıdık. Bugün de Aksaray bir miting yapmaya gidiyoruz. Buradan ayrılacağız ve e, genel merkezimizdeki komisyonla görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızla yapacağımız bir e, toplantının ardından Aksaray'a devam edeceğiz. Şimdi Kahramankazanlılara da ev sahiplikleri için hem buradaki örgütümüze, milletvekilimize, il başkanımıza ve bütün Kahramankazan'a teşekkür ediyoruz. Meclis komisyonu aslında meclisin yetkilerini devralan, yasa yapacak olan, verdiği kararlarla e, tarihin akışını değiştirecek olan bir komisyon değil. Bu komisyon Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıllardır söylediği, kapalı kapılar ardında milleti şüpheye uyandırarak gizli pazarlıklar mı var diyerek iş yapmak yerine gelin meclise, tüm partilerden üye isteyin, meseleyi anlatın, çözülecekse burada çözülsün, konuşulacaksa burada konuşulsun dediğimiz, şehit aileleri ve gazilerin mutlaka dahil edilmesi, sivil toplumun katkısının alınması, terörden ve yaşanan geçmişteki tüm süreçlerde zarar görmüş kim varsa derdini anlatabileceği, çare arayabileceği ve yasa yapma yoluyla hep birlikte çalışabileceğimiz bir uzlaşı zemini arıyoruz. Burada ilk önce nitelikli çoğunluk noktasındaki beklentimize net bir cevap gelmemişti. Sayın Meclis Başkanı İsviçre'den arayıp da bunu söyledikten sonra biz de üyelerimizi verdik. Zaman zaman tartışılıyor işte İYİ Parti kendi takdirleri olmak üzere üç üye vermedi, hesabı kırk yediden yapıyorlar. Hesabın üye tam sayısı üzerinden yapılacağı, elli üzerinden yapılacağı kesin. Meclis Başkanı'nın dışında onun davetiyle oluşmuş bir komisyondur ve oy hakkı yoktur Meclis Başkanı'nın. O başkanlık edecektir. Ancak partiler güçleri nispetinde temsil ediliyorlar.
Her şeyin tam mutabakat olmasını isteriz. Olmasa da nitelikli çoğunluk aranacak. Doğruya doğru diyeceğimiz, yanlışa yanlış diyeceğimiz, hiçbir yanlışın içinde olmayacağımız. Bir takım endişeler yaratılıyor. Anayasa tartışmaları. Asla anayasa tartışmasının içinde olmayacağımız. Cumhuriyet'in temel değerleriyle çelişkili abuk subuk açıklamalar yapıldı. Biz Türk'ün de Kürt'ün de, Laz'ın da Çerkez'in de, kendim Balkan göçmeni bir ailenin torunuyum. Göçmenlerimizin de Misak-ı Milli sınırları içinde anayasaya bağlı vatandaşlık tanımı, Atatürk milliyetçiliği tanımına bağlı şekilde biz burada bu cumhuriyetin sarsılmaz değerlerinin kurucusuyuz, bekçisiyiz. Komisyonda da bırakın öyle cumhuriyetin kolonlarını kestirmek, cumhuriyetin kolonunun üzerine küçücük bir çivi çakacağım diyene müsaade etmeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin barışını savunuyoruz. Kürtlerle Türkler yüz yıl önce olduğu gibi kol kola girerse Kürdün de Türk'ün de çocuğunun karnı doyacak, iş bulacak. Hep birlikte bu ülkeyi Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Arnavutluk'tan geleniyle hep beraber Avrupa Birliği'ne sokacağız. Bu ülke zenginleşecek, işsizlik bitecek, yoksulluk bitecek, yasaklar bitecek. Gençler için yasaksız Türkiye, vizesiz Avrupa gelecek. Bunun için uğraşıyoruz.